Düzgün bir gün geçiren Mehmet ya ne Mehmet ya, bugün başka bir kasabanın kamerasını izliyoruz. Bir bankacının arkası. Hangi ülke olduğu bilinmiyor. Hangi kasaba olduğu biliniyor ama. Tabii ki de Zottiriztik kasabası. Evet, bu kasabadaki kişi böyleydi. Yerleşti. Yerleş, otur. Hayır hayır, normalce otur. Tamam. Şimdi bir kişi gelmiş. Merhaba, ben para çekmek istiyorum.
Ne?
Boş verin hatta, ben gelirim sonra.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Hadi hadi girelim, hadi hadi. Hadi. Siren dışarı durmasın. Sen de siren dışarı durmasın. Ben yüzümü kapatmamın sebebi bu arada ben Habibi, Habiben, Habibi, Habibi. Sen sorsana bana. Yüzümü niye kapatıyorum ben?
Yüzünü ne kapatıyorsun be?
Neden
Habibi, Habibi. Ben Habibi.
Ha, ben bilir mek.
Abi
Habibi
Kredi kartında kaç lira var?
Ben vermek sana sıra.
Abi Burada
Habibi ben vermek sana sıra.
Allah razı olsun.
Tahmin et kaç lira var?
20 bin.
İn.
5 bin.
Çık.
10 bin.
Doğru.
Bankacı düzgün.
Ay 15 bin.
Nasıl? Bankacı düzgünce otur lan.
Lan be.
Ne
Ne palavra yapıyoruz oğlum, hadi al çekeceğim.
3000'i.
Tamam.
O 3000'lik bir kredi. 3000'lik bir şey gerek.
Anca böyle olur.
Hadi.
Gel gel.
Ne çekecektin?
15 bin lira.
Yetersiz bakiye.
O 15 bin.
Yetersiz bakiye.
19 bin.
Yetersiz bakiye, yetersiz. İn.
18 bin.
Bak in diyorum 15 binden. Yetersiz bakiye.
10 da
15.
Bak yetersiz bakiye.
10 da 10.
Ha. Tamam al.
Kadar da kalsın.
Ah.
Öğretmenim ben, bana saygı duy.
Duymuyorum lan. Zaten en sevmediğim meslek. Kaç lira çekeceksin?
1 lira çekeceğim. Soruyu bildi çocuk, hediye. Eksi 100 alacağım. Eksi 100.
Beyefendi 1 lira, ay hanımefendi 1 lira çekmek yok. En az 100 lira çekebilirim.
Eksi 100 alacağım çocuğa.
Yapacak bir şey yok.
Çekemiyorsun işte.
Tamam 50 lira.
Ah. Hadi, hadi git.
Kartımı ver.
Al lan. Hadi.
Kaç lira kaldı?
Kaç mı?
Kaç lira kaldı?
50 TL.
100 TL mi var benim?
Evet.
Efendim.
Efendim abi.
Ben Habibi olmak, ben bakmak, bakiye ne kadar?
100 milyon euro.
Ben verecek bahiş.
Ne?
Bahşiş ben sana verecek. Kabul kabul.
Kabul.
Sen neden gelmek yeniden geri zekalı olmak sen?
Geç.
Öğretmenim bana saygı duy.
Demiyor. Kes lan ya Habibi.
Camı kapattım. Arkadaşlar.
Alarma bas.
Ya Habibi para var.
Alarma bas.
Sen eğilmek ve vurmak seni. Alarma basmadı, alarma basmadı. Alarma basmadı. Öldü. Vurdum, vurdum. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, çıkar bakalım maske ya Habibi, ya Habibi ya. Alalım paraları, alalım paraları. Ay, kamerası da varmış buranın. Boş ver. Kamerayı koy yerine. Geç hadi. Uyan lan. Uyan. Uyan, nerede paralar?
Ama beni öldürme.
Paralar nerede?
Paralar 5 metre ilerideki bankada.
Buradaki kasadaki paralar.
Buradaki kasadaki paralar mı?
Hı hı. Ben daha demin çektiler ya. Şifre mi şifre?
Şifre 0502.
0502. 1 milyar dolar mı? Adam hiç sormadı neden 3 milyar euro var diye. Tabii ki de banka soyarak geldim. Ay, kamerayı da yerine koyalım. Evet, Mahmut kasabasının ay Zattirizüttük kasabasında bunlar olmuştu. Çok kötü değil mi? Umarım hiçbirinizin başına gelmez. Ama bunun bir düzencisi vardı. Bayruk Adam. Devam edecek.
Yakınlarda.
Yakında.
Dinliyor.
Ya atmayalım.